Emre Eren Official merhabalar.
Herkese merhaba. Emre Eren e, merhaba. İyi yayınlar diliyorum. E, bu hafta e, maç öncesi de konuşmuştuk sizinle. E, Çaykur Rize ve Fenerbahçe maç yorumunu sizlerden bekliyoruz. Maç sonu yorumunu daha doğrusu.
Evet Sevda, şimdi maç öncesinde bana soracak olursan Fenerbahçe beş sıfır kazanır mı diye soracak olursam ben buna biraz soru işaretiyle bakardım. Çünkü Çaykur Rizespor takımının ön tarafında çok diri, çok hızlı, çok çabuk atağa giden önemli oyunculara sahip bir Çaykur Rize takımı vardı ama karşısında bir dünya devi, e, Türkiye'de gerçekten çok önemli işlere imza atabilecek bir teknik adamın çıkardığı bir Fenerbahçe kadrosu vardı. Hatta dedim ki maç öncesi Dzeko mu oynar, En-Nesyri mi? Benim fikrim En-Nesyri'dendi ama hoca Dzeko'yu tercih etti. Tercih ettiğinde de bence gerçekten çok mantıklı ve doğru bir karar verdiğini bütün izleyicilerimiz gördü.
Evet, gol yağmuru oldu resmen maçta.
Çok müthiş pozisyonlar oldu. Fenerbahçe maça iyi başladı ama onun karşılığında Çaykur Rizespor takımı o kadar iyi karşılıklar verdi ki, öyle cevaplar vermeye başladı ki herkes şunu hissetti. Yani acaba Fenerbahçe bu maçı kazanabilecek mi? Kazanamayacak mı derken sevgili kalecimiz Gökhan Akkan o kadar kötü goller yedi ki, ama ben bunu şuna bağlamak istemiyorum. Ben futbolun içinden gelmiş bir insan olarak bir futbolcunun bir maçta çok kötü performans sergilediğini bunu yıllarca hissettim ve gördüm. Ama kardeşim bu çocuğu yerden yere vurdunuz. Yani bu çocuk artık futbol hayatını bırakma noktasına getirdiniz. Yapmayın sevgili yorumcular, yapmayın ya. Bu kadar yüklenmeyin bir çocuğa ya. Evet, kötü goller yedi mi? Yedi. Hatalar yaptı mı? Yaptı. İlhan Palut'un onu oyundan çıkartıp da maç sonu şöyle bir değerlendirmesi yapması gerekir miydi? Gerekirdi demesi lazımdı ki bugünkü kötü performans sergileyen bir kalecimiz vardı. Bu performanslar olabilir ama bu kaleci bizim çok güvendiğimiz, çok iyi niyetli, çok düzgün bir kalecidir. Biz bunu zaman zaman kazanacağız. Çaykur Rizespor takımında iki sene futbol oynadım ben Sevda. Ben ömrü hayatımda bir seyircinin bir kaleciye bu kadar e, ıslıklı bir şekilde bu kadar e, performans anlamında itici bir halini gördüğümü hiç hissetmedim. Yani hiç anlamadım ben böyle bir kararın nasıl olduğunu. Yani Çaykur Rize seyircisi, ya kardeşim adam kötü gol yiyebilir, hatalı gol yiyebilir.
Evet.
Bu çocuk altı yıldır senin kaleni koruyor. Bir alt ligden bile seni getirdi, Süper Lig'e getirdi. Burada önemli işlere imza attı. Bir de yorumcu arkadaşlar lütfen oyunun içinde kalın ya. Ya bazı şeyleri öyle çaptırıyorsunuz ki, öyle saptırıyorsunuz, öyle yani çarpık cümleler kullanıyorsunuz ki yazıktır. İnsanların ekmek parasıdır. Oyuncuların aileleri var, bir hayatı var. Yani buna da değinmek istedim. Dönecek olursak Fenerbahçe takımına gerçekten Fred'le, özellikle İsmail Yüksek. Sana kardeşim çok önemli bir parantez açmak istiyorum. Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi orta sahalardan biri olacaksın. Bunu kesinlikle inanıyorum. Bu maçın da en büyük kahramanı bence İsmail Yüksek'tir. Evet, Jose Mourinho'nun dokunuşları vardır ama Fred'in sahneye çıkması, Dzeko'nun çok deneyimli bir oyuncu olması, Tadic'le Szymański'nin Fenerbahçe'ye ön tarafta pozisyon yaratması Fenerbahçe adına E, taraftarlar adına çok önemli bir maç olduğunu gördük. beş sıfır ama sevgili Jose Mourinho sakın yanılma. Sakın yanılma. Bu maç seni sakın kandırmasın. Bu maç ikinci golden sonra kopan bir maçtı. Fenerbahçe takımının mutlak sürede Ferdi tarzında çok önemli bir oyuncuya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Arkadan destekleriyle zaten kadro kaliten de çok iyi. Şampiyonluğun en büyük adaylarından birisin ama bu beş sıfır sevgili Jose Mourinho sakın seni yanıltmasın.
Teşekkür ederim Emre Eren. Herkese e, iyi günler diliyorum.